Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kaç abone oldum tahmin edin. Bekleyin şimdi bir sesini kısalım oyunun. Arkadaşlar bugün öyle böyle bir abone kasmadım. Bakar mısınız? Yani saniyede 5000 abone geliyorsa tahmin edin kaç lira. Zaten kaç lira olduğunu görebiliyorsunuz. 904 bin liram var şu an. Gördüğünüz gibi. <laughs> Çok kastım arkadaşlar. Sizin için bilgisayarı, yani bunların hiçbirini almadım. Şimdi arkadaşlar aldığım yerleri göstereyim sadece size. Hatta sizlerle birlikte şu 800 binleri de alacağım. Paramı şöyle bir bakayım. Aynen 420 bin. Arkadaşlar şimdi neler yaptığımı öncelikle göstereyim. Hiç üst katları falan şey yapmadım. Sadece hani arkadaşlar burayı kardeşim sayesinde gördünüz. Kardeşim sayesinde gördünüz. Ben de arkadaşlar ne yaptım? Buraların hepsini aldım. Çünkü kardeşimden zaten gördünüz. Yani ben yaparsam anlamı kalmayacak. Neler alacağımı tahminen bileceksiniz. Ben de arkadaşlar bunları aldım. Buradan para gelsin diye.
Evet arkadaşlar.
Buradan da arkadaşlar bana işçi aldım. Çünkü yine abone kasmak için AFK duruyordum arkadaşlar. Buradan paralar yoksa hiçbir dekore almadım arkadaşlar. Şimdi duvarları falan alacağız. Şimdi arkadaşlar gözünüzün önünde alıyorum. Aldım. Ve gördüğünüz gibi şu büyük YT çekice bakar mısınız? Egemen, bugün benim istediklerimi yaparsan sana bunları verebilirim. Şimdi arkadaşlar bakın ben yanlışlıkla şu akustik köpüğü değiştirdim arkadaşlar. Ona yanlışlıkla geldim bastım. Çünkü ben geçerken şöyle geçiyorum arkadaşlar, basmamak için yani. Arkadaşlar bilgisayarı öncelikle bilgisayarı güncelleyeceğim. Ya şuna bakar mısınız? Arkamda yeşil perde var ya. Kitaplığı güncelleyeceğim. Her şey çok güzel. Abi. Bu çekmeceleri de. Abi bakar mısınız? Şu her yere bakın. Mini buzdolabının kilidini açtım. Oha, 17.000 lira buzdolabı. Tamam. LED'in şeyini açtık. Oh my god. Abi çok güzel. Dekorasyonun kilidini açtım.
Oh my god.
Mükemmel. Halıyı güncelledim.
Akı.
Ya bence eskisi ona. Abi birden değişti. Dekorasyon güncelle. 10 milyon elmas oynatmanın kilidini açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Kanepeyi güncelledim. İki kere güncelledim. Şöyle yatağı güncelleyelim arkadaşlar. Televizyonu güncelleyelim ve dev ekran. Bekleyin şimdi. Biraz sonra onu da güncelleriz. Abi her yeri güncelledik arkadaşlar.
Akı.
Gördüğünüz gibi yani bunu bile aldım. Bakın şimdi paramız yine birikti.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin.
Arkadaşlar.
Gerçekten çok güzel oyun. Ben bu oyunu bayağı oynayacağım gibi.
Arkadaşlar. Abim koca alacak gerçekten ya.
Harbiden her şeyi aldık yani. Duvarları satın al falan var. Bunları alak. Hemencecik. Duvarları satın. Oda satın al diyor. Ha zaten abi yetiyor ki paramız. Yani hiç korkmaya gerek yok demeyeceğim. Param bitti. 500 bin YouTube logosunu satın aldım. Tamam abi bunları alırız. Bunları sıkıntı yok. Şimdi Egemen'i bayağı bir geçtik. Üf, bak artışa bak ya, artışa. Vay be, Mr. Beast böyle mi yaşıyormuş? Mr. Beast'in hayatı gibi ya. Oha, YouTuber satın. Bitkiler için 100 bin lira verilir mi arkadaşlar? Ayıp ya, ayıp.
Arkadaşlar.
Yeni zemine geldim yani 1 milyonla bir yeri bitirebildim gibi bir şey oldu arkadaşlar. Bu arada buraları kapatmışız ha. Bayağı güzel oldu. Ben doğrusu oyunu aşırı sevdim.
Ben de alacağım o kılıcı arkadaşlar.
Egemen bugün benim istediklerimi yaparsam veririm ha.
Ben de alacağım ki.
Televizyonu yine güncel, mükemmel camdan bak. Abi bak sayamıyorum artık, o kadar güzel ya.
Akı. İki tane oyun telefonu var.
Aa burada şey abi arkadaşlar çok güzel oyunu bence siz de bir oynayın. Bayağı bir tercih ederim, baksanıza. Dev gibi ekranlar yani, şunları görmek insanı bile zevklendiriyor ya. Bakar mısınız? Elmas oynatma butonunu da aldık. Çok güzel. Oturabiliyormuşuz. Anam kafam.
<laughs>
Şöyle
Akı çiçeği değiştirsen ya.
çiçeği değiştireceğiz de bekle bir parayı yine çekelim. Arkadaşlar ben bu arada yine bu videoda 20 milyon olacağım gibi görünüyor. Bakar mısınız? Saniyede geliş hızına bakın ya. Şimdi arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım da para kasayım. Çünkü şimdi abone değil de para sıkıntımız var. Ben şimdi parama iyi bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada fark ettim, şu tabloyu almayı unuttuk. Egemen hani almıştı ya, bak mesela biz de aldık şu an.
Evet.
Benim seçtiğim YouTuber buydu arkadaşlar. Ben de bilmiyorum, havalı göründü diye seçtim yani. Siz de biliyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar şu an bayağı bir şöyle bir durdum. 17 milyon oldum. Şimdi çünkü bomboş durmak da sıkıcı. Oyunda böyle AFK kalmıyorum sonuçta. Kalırsam belki video gider diye çok korkuyorum arkadaşlar bazenleri. Lan oyun kalsın. Abi şu YouTube şeyime bakın. Ama arkadaşlar bizden daha yüksekler vardır. Bakın şimdi.
Yani biz aslında oyundan birisi çıktı. Çok şanslıyız. Para olarak onlar fazla ama abone de bilmiyorum. Bayağı abonemiz var. Şimdi biz bunları da alacağız arkadaşlar. Zemin katı satın almayı düşünmüyorum. YouTube logosunu mu alayım? YouTube. Arkadaşlar şu an aralarında kaldım ama ben YouTuber alacağım. Ha, YouTuber karakteri aldım ben. Anladım. Aslında güzelmiş yani ben.
Hakkı senin karakterin de var. Eskal.
Abi ama ben kendi karakterimi de çok seviyorum.
Tam.
Bitkileri satın alayım. Güzel oldu bence burası.
Evet.
Zengin oldum ama ben çıplak ayak gezmek istemiyorum yani. Kötü bir seçim de yapmadım bence. Güzel bir seçim yaptım.
Bak değil ki.
Lan ay ne oldu? Karakterime ne oluyor? Aa, lan oğlum çıplak. Arkadaşlar oyuna yine giriyorum çünkü karakterimi öyle görmek beni çok şey diyor. Baya kötü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi görüyorum zaten adını burada YouTuber Tycoon diye görebiliyorsunuz ama Tycoon'u satın al diyor. Abi ben alamıyor muyum? Karakterim hala çok kötü ya.
Falan böyle.
Abi karakterim ne olmuş benim? Neyse arkadaşlar böyle yapalım biz. Çünkü yani ben de videomun gitmesini istemiyorum şimdi. Önemsiz karakter. Bakalım şöyle bir. Aynen. En baştan başlamayın gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar şimdi bu içeceği almayı düşünüyorum. Şu andan beri karakterim için oyundan çıkmasaydım devam ediyorduk bayağı güzel. Şimdi ben 17 milyon oldum. 17 milyon 30 300 bin herhalde, 30 bin değildir. Çünkü arkadaşlar yani saniyede zaten 5000 kazanıyorum. Şöyle bir üst katı almayı düşünüyorum aslında. YouTuber satın almadım mı ben? Aa, kazıklandık. Bitkileri satın almıştım ben. YouTuber'ı da satın almıştım da gümüş düğme satın al diyor. Tamam. Neyse arkadaşlar biz videoyu buralardan mı bitirsek? 20 milyon. Ha bitki. 20 milyon abone olmadan durmam. Biz böyleysek şimdi zengin gibi hissediyorum ama acaba Mr. Beast nasıl hissediyordur? Çok merak ediyorum. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım.
Yine şunu alalım. Güncelledik ama çok bir şey değişmedi. Sadece rengi. Rengi değişti. Dekorasyonu güncelle diyor.
Akçe çiçek. Çiçek.
Alamıyorum işte bak. Yetmiyor. Buna yatabiliyor muyum?
Yutamıyorsun.
Aga be. Neyse arkadaşlar. Videoyu şimdi burada bitireceğim diyeceğim de. Yok, ben 20 milyon olmadan durmam. Arkadaşlar ben şimdi bayağı bir böyle bayağı kastım. Sizce ne oldu? Bilgisayarı güncelle dedi. Ben şimdi durabilir miyim? Güncellemeden durabilir miyim arkadaşlar? Ya abi güncellemeden duramam arkadaşlar şimdi. O bilgisayarı güncelleyeceğim. Yani videoda yani zaten söylemişimdir neden. Neden 20 bin milyon değil de 23.
Arkadaş sen niye böyle yaptın?
Abi böyle gitmek istedim ya bir anda. <laughs> Değiştim biraz. Arkadaşlar ben doğrusu bu videoyu burada bitirecektim. Abi oyun kastı. Bitkileri satın alıyor. Altın düğmesini. Abi çok pahalı oldu her şey. Yani bu kadar hızlı pahalı olacağını hiç düşünmezdim. YouTuber satın alacağım arkadaşlar. Yani mecbur değil de. Hani şunu alayım abi. Şunu alayım. Aynen. Güzel oldu. Merdivenleri de alayım. Merdivenleri de aldığımız gibi. Bunu da satın alalım. Aynen. Bunu, abi oyun yine kastı. Düşürücüleri bunları satın alacağım arkadaşlar. Yol satın al falan diyor. Neyse. Arkadaşlar ben şimdi bir 23 milyon olayım. Geleyim. 23.50 milyon işte. Ha şunu alabiliyoruz bu arada. Aldık. Uf be yani. Noob'ları koymasaydık iyiydi ya. Neyse güzel oldu ama. Baya bak ben televizyondan baya hoşlandım. Bir de bilgisayar. Zaten abi bilgisayara bakar mısınız? Şu pamuk pamuk gibi bir şey var ya. İşte bunlar çok güzel görünmüş. Ben 23 milyon kasıp geliyorum arkadaşlar. Baya. Bu arada arkadaşlar bir like'ınızı alırım ha.